Ha böyle dön şimdi işte. Tezek alacaksın, tezek de al o zaman.
Tezikleri ayrı toplayayım dedim ama. Bunlar güzel değil ya. Toplamışım ben zaten hepsini. Dur, tezikleri ayrı toplayayım.
Sonra toplarsın, tezekleri bırak o zaman. Tamam.
Yok, şimdi toplayacağım onları ya. Bunlarda kartlık olmaz zaten değil mi?
Yok yeni. Tezeklerden mi?
Ha.
Tezek yeni canlandı zaten olmaz.
Yeni canlandı değil mi?
Ha.
Nasıl artık kireç yok ya. Kafamı açayım. Kireçten hep saçlarım kötü oldu.
Sülük bile çıkmış pancara.
Ha?
Kabuklu sülük bile pancara çıkmış.
Evet, sülük de var. Bunları iyi yıkamak lazım. Şu kırmızı olanlar ne anne? Onlar şalgam mı?
Onlar şeker pancarı işte.
Ha işte şeker pancarı.
Hı.
Kökünde var mıdır?
Kökü yoktur onların da.
Ne zaman olacak?
Kökü onları birden geri sökülüyor işte de köküne karışma sen kızarım.
Sökeyim mi bir tane, bakayım mı?
Ha?
Bakayım mı bir tanesini?
Küçüktür kök onları ya. Aha.
Dikeyim mi bunu geri?
Ha?
Dikeyim mi geri? Alayım mı?
Al boş ver. Sen al.
Bir tanesini alayım, bir şey olmaz. Şey, şunlar pırasa değil mi?
Ha.
Onları toplayayım mı?
Ya onları bir şey demez de alacaksan bir çapal öyle.
Az bir şey alayım ya.
Ha.
Bir şey olmaz. Gel Nuri, pırasaları yakından çekelim. Bahçe pırasası böyle oluyor. Şimdi bahçe pırasasını biz böyle kopartırız. Bu şekilde yemeğini yaparız. Anne bunu kavuruyoruz değil mi soğan gibi?
Ya o turşu kavuruyorsun onların içinde. Yemeğe de katılıyor. Turşuya daha iyi oluyor, mantara turşuya.
Ama bunu soğan gibi kullanıyoruz değil mi? Yani köy İstanbul'da yaptığımız gibi yemeğini yapmıyoruz.
Ha ha. Ha ha.
Soğan gibi bunları şey yapıyoruz.
Aynen
Bu şekilde koparıp yiyoruz. Kışın soğan olmadığı için biz pırasanın yapraklarıyla yemeklerimize lezzet veriyoruz. İşte turşu kavurmasına, başka şeylere güzel oluyor. Çekiyorsun değil mi Nuri?
Evet.
Sayıyor.
Evet.
Tamam, harikasın. Sen bu işi biliyorsun. Yani köy pırasası böyle. Bu yaza kadar oluyor değil mi anne?
Ha ha.
Yazın ne olacak? Sökeceksin.
Yaza kadar ye, söküp yiyeceksin, yoksa tohum getiriyor, tohumu baş.
Ama böyle yeniyor yani.
Ha. Kökü de yeniliyor tam bağladı mı da.
Kökünden soğan gibi bir şey mi çıkıyor?
Aynen normal pırasa oluyor, kökü de oluyor.
Allah Allah.
Ha.
Tamam, bu kadar yeter ya, turşu kavur.
Tamam, dön kendi yerimizin soldan.
Aynen, turşu kavururum ben bununla.
Ha.
Bu kadar yeter. Tamam Nuri, yeter. Dondurabilirsin.